Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün deri hobi başlangıcı için hangi ürünü kullanmalıyız? Bunu size anlatacağım. Aslında direkt başlangıç olarak bir ürün, cüzdan, kartlık gibi bir ürün yapmayı düşünüyordum. Fakat başlangıç için hangi ürünlerin kullanılacağıyla alakalı bir bilgi bulamadım. Bu yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. Kısa bir video çekeceğim hemen. Ürünler hakkında ufak bilgiler vereceğim. Bu ürünleri de tabii açıklama kısmında satın alabilmeniz için linkini de bırakacağım. Hemen kısaca anlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Çekiç, cetvel, pergel gibi zaten ürünleri, falçata, bali, ip, bunları işle alakası olmayan herkes zaten biliyor. Bunlar hakkında herkesin bilgisi var. İnce detayları vereyim sadece ben. Çekicin ucunun plastik olması, zımbayla temasında, yani deriyi delmek için zımbaya vurduğumuzda ikisi de demir olursa çok gürültü çıkarıyor. Sizi yorabiliyor. O yüzden çekicin ucunun plastik olması bizim için sağlıklı. Başlangıç için en sağlıklısı. Cetvelimiz demir bir cetvel. Falçata bunu koyduğumuzda keserken plastik olduğu zaman falçata plastik cetveli de kesebiliyor. O yüzden demir cetvel olması bizim için en sağlıklısı. Burada bir makas veya böyle bir kesici alet kullanabilirsiniz. İpi kesmek için kullanacağız bunu. Zımbalarımız var. Deriyi delmek için. Şöyle göstereyim. Beşli ve ikili. Bir de tekli var. Olur da lazım olursa diye. Bunu da eklemiş bulundum. Bazen bu da lazım olabiliyor. Düz ilerlediğimizde bu beşli zımba, oval döneceğimiz yerlerde de bu ikili zımbayı kullanacağız. İleriki videolarda zaten bunları daha detaylı göreceğiz. Falçatamız, birçok çeşit bıçak var deri kesmek için. Başlangıçta en sağlıklısı bu. Çünkü köreldiği zaman arkadaki plastiği çıkarıp burada bir çizgisi var. Ucundakini kırıp tekrar sıfır falçata gibi kesmeye devam edebilirsiniz. Bu da başlangıç için ideal. Bu biz delmek için kullanılıyor. Videolarda bunu daha detaylı göstereceğiz.
Koyduğumuz linke bir de 50'ye 50 bir deri ekleyeceğiz. Renkleri de eklenebilir. Onu daha kararlaştırmadım. Bilgisini vereceğim alt kısımda. Bir iğne 2 adet. Çift taraflı dikme yapılacağı için ucu sivri olmayan, ucu oval, deriyi delmemesi için veya bir yere takılmaması için veya ip yan yana birbirinden geçeceği için iplerin birbiri içerisinden geçmemesi için bu şekilde bir iğne. Şöyle bir delme tahtası, plastik, kalınlığı ideal, başlangıç için ideal. Çekişle, zımbayla vururken altına sünger veya evde yapılacaksa minder gibi bir şey koyarsanız sesi daha fazla kesmeye yardımcı olur. Bir balemiz var, bunu herkes zaten biliyor. Videoda da anlatacağız bunu ama ön bir bilgi vereyim. Bali yapıştırılacak iki yüzeye birden sürülüyor. İki parça olduğunu düşünürsek iki yüzeye sürüp sonra yapıştırıyoruz. Balenin kurumasını bekliyoruz. Çünkü videoda belki bu hızlı geçeceği için gözükmeyebilir. Kuruduktan sonra yapıştırıyoruz. Kurumadan bali yapışmıyor. Islak halde bali tekrar kendisi açılıyor. Pergelimiz var. Pergel ürünü çizmek için. Kaç milim? Örnek veriyorum 1 santim. Hemen buradaki 1 santimden ölçü alıp böyle bir çizgi. Çizmiş olduğumuz çizgiden de zımbayla delme işlemini yapacağız. Bali sürmek için de şu şekilde plastiklerimiz üçlü set halinde. Bir de ipimiz mevcut. Bir sonraki videolarda kartlık, cüzdan, yani ev içerisinde böyle günlük kullanabileceğimiz ürünler üreteceğiz. Bunları kimseye vermeyeceğiz, kendimiz kullanacağız. Kullandıkça da zaten daha çok isteğimiz artacaktır diye düşünüyorum. Hobi başlangıcı için bu setimizi de tabii başka yerlerden de bakabilirsiniz. Ben tam olarak bir şey bulamadığım için böyle bir video çektim. Sizlere de yardımcı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.